Evet sevgili dostlar, bir Corolla Cross'un içindeyim. Bir bilgilendirme videosu çekiyorum. Şu an Bolu'ya yaklaşmaktayım, otobandayım. Süratim 110 kilometre. Hibrit pozisyonda aracı kullanıyor. Hiç müdahale etmiyorum. Şu an elektrik desteğiyle 110 kilometre hızla devam ediyor. Otonom sürüş var. Tabii ki elimi direksiyondan çekmiyorum. Ara ara hibrite giriyor. Motor desteği veriyor. Şarj yapıyor. Biraz daha düz mola. Evet, birazdan motoru kapatacak bakın. Evet, kapattı. Şu an evet tekrar açtı. Tamamen arkadaşlar hibrit araçlar, özellikle Corolla Cross, yolun eğimi, hızınız, yol durumuna göre sürüş modunu ayarlıyor. Tabii Eco modda sürüyorum ben. Ama yine de kendisi ayarlıyor. Bakın buradan yolun eğimine göre elektriği kullanıyor. Bataryayı dolduruyor. Benzinli motora geçiyor. Böyle bir sürüş modu var. Bunu böyle çekmek istedim. Ara ara ben de takip ediyorum. Bir ay oldu arabayı alalı ben. Bu 2022 Passion model. Bu şekilde arkadaşlar hibrit mod. Gayet memnunum. Arabaya alışmaya çalışıyorum. Arabanın en büyük özelliği yüksek güvenlikli olması. Önce sürücünün güvenliği ve yol güvenliğini sağlıyor. Yarı otonom sistem var bunda. Yani elini direksiyondan çekmenizi istemiyor. Cruise kontrole gitmenize rağmen bir 15-20 saniye çekebiliyorsunuz, o kadar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yola devam ediyoruz.